Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir konulu video çekiyorum. Evet, videomun konusu arkadaşlar. Videomun konusu size soracağım birkaç tip soru var. Onları soracağım arkadaşlar. Evet, garip bir video olsa da <laughs> daha önce hiç bir kreatör böyle bir video yaptı mı? Ay kreatör diyorum, kanal. Böyle bir video çekti mi artık bilmiyorum yani, garip bir video olacak. Yani benimle ilgili değil, sizinle ilgili değil, soracaklarımla ilgili bir video. Hadi o zaman başlayalım.
Bunun için bahçede havuz var ya.
Evet arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Hadi o zaman videomun
Çocuklarla vesaire evi bulaştırmıyorsun.
konusunu yapalım arkadaşlar. Evet, birkaç soracağım soru var demiştim.
Hani tek katlı diyorsun ama.
Birinci sorum arkadaşlar. Ben sizden video konusu istiyorum.
Değil. Ama o kadar lüks yaşayıp da ikisini bir arada yaşayamazsın.
Arkadaşlar video, yani aklımda video konusu yok.
Bak burada arkadaşı, buranın da sıkıntı var.
Ve bana video konusu lazım. Aklıma video konusu gelmiyor.
Bulamazsın.
Arkadaşlar yani ne yapayım, hani annemle mi çekeyim, babamla mı çekeyim, arkadaşlarımla mı çekeyim, nasıl bir video çekeyim, kendim mi çekeyim?
Aleyna okeymiş, ben taşınabilirim oraya.
Yani yeni kişilerle mi tanışayım, ne yapayım arkadaşlar?
Ben de giderim oraya.
Yani birinci sorum bu.
Abim var dedi.
Yani ne tip video istersiniz, ne tip video çekeyim size arkadaşlar?
Sana giderim.
Benim de aklıma gelmiyor çünkü.
Anne gel olalım oğlum.
İkinci, ben PKX'de bir çekiliş yapmak istiyorum. Pet çekilişi arkadaşlar. Ama nasıl pet çekilişi yapsam bir türlü aklıma gelmiyor. Düşün, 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 düşün. Aklıma gelmiyor.
Soru soruyorum sana, cevap vermiyorsun ya.
Nasıl bir pet çekilişi yapayım arkadaşlar? Hangi petleri kullanayım? Hangi videoda yapayım? Kimle yapayım? Bunları da yorumuma yazarsanız çok sevinirim.
Ben takası verdiğini çıkın manyak.
Evet, doğru duydunuz. Çok sevinirim.
Yapar yapar oğlum yapmıyorsun.
Ve aynı zamanda hani bu sorduğum soruların cevabını bu videonun altına yazabilirsiniz. Sonra <laughs> arkadaşlar keşke liste yapsaydım.
Ben de o yüzden diyorum ya takasa kolay geldi.
Unuttum. <laughs> Liste yapsaydım keşke ya. Ağlayacağım. Sonra arkadaşlar keşke yani bana diyebilirsiniz ki hani şu short videosunu çek.
Ben anladım.
Veya hani şu short videosunu şöyle yapsaydın, şu videona şu şekilde deseydin diyebilirsiniz. Yani eleştirilerinizi açayım. Bana kötü bir şey demeyin. Bana deyin ki hani şu şekilde bir video çekebilirsin deyin. Arkadaşlar ben sizin için uğraşıyorum. Siz bana abone olun diye kreatör olmak için emek gösteriyorum. Kreatör olmak istiyorum. Aynı zamanda da kreatör olup size bir sürü petler, pumpslar dağıtmak istiyorum. Bu yüzden bana da yardımcı olursanız çok sevinirim. <clears throat> Devam edelim. Ciddileşiyoruz. <laughs> Ve arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz hani kreatör veya kanal tipleri neler arkadaşlar? Bana da bunları söylerseniz, etiketlerseniz yorumlarda çok sevinirim. Ben de sizin gibi onlar gibi videolar çekebilirim size aynı zamanda. En sevdiğiniz video tiplerini yazarsanız çok sevinirim. Ve benim PKXD hesabımı nasıl buluyorsunuz? Yani ne tip bir hesap sizce? Güzel bir hesabım var mı? Bunu da merak ettiğim için soruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Biraz kısa bir video oldu arkadaşlar. Çünkü hani böyle uzun bir video beklediğinizi de düşünmüyorum zaten. Çünkü sonuçta 3 tane soru sordum arkadaşlar. Evet, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunun gibi videolar için dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ballarım. Bye.